Çatışalım mı?
Çatışmak derken bir tane adam amına koyayım. Sen kaydı açtın değil mi?
Açtım açtım.
Araba da maşallah F dört yüz elli harbiden amına koyayım. <laughs> Gel. Bu ne amına koyayım ya.
Kardeşim küfür etme be. Ne kadar ahlaksız bir insan.
Oğlum kesersin oraları ya. Araba geliyor lan çabuk şu yıldırımlarla uğraşmayalım. Hani zaten görevlerin başına drone falan kaldırıp etrafı tarıyoruz ya.
Aha.
Ben o ben bütün videolarda oraları sildim. Oralar çok sıkıcı. Adam orayı niye izlesin anasını satayım.
Yani. Araba var lan orada. Ha. Aç boş ver.
Araba değil de kutuya bakalım mı şurada?
Bakalım.
Maşallah kardeş sende var ya.
Biz de Rambo'yuz oğlum, rahat ol.
Para lazım sana çünkü kutuları aç da. Hiç para çok lazım olmuyor. Bende bir çok birikmişti artık. Ne yapacaksın ki? Kıyafet alırsan eğer. Ondan sonra. Çık da biz de açalım kutuyu kardeş.
O ekipman çıktı.
Ne çıktı? Şey çıktı bana pantolon. Bu daha iyi lan.
Aha bana da.
Şu araba daha iyi.
Bir beklesene bak kardeşim. Patlatırım seni bak.
Oğlum bilmiyorum ki. Ben sen bildin zannediyorum.
Yapmışlığım var yani biliyorsun.
Yaparsın sen şimdi hiç, hiç yani garipsemem. Ulan denizmiş burası. Maşallah araba da var ya. Anlatsam araba.
Şurada ne bir şey var lan.
Mekana geldik baba. Şöyle bir çökelim. Şu sen şey denesene lan. Senin bu sınıfın özelliği var ya. Sniper'a takıyorsun şeyi ucu.
Ha.
Oğlum ters tarafa bakıyorsun sen ha.
Burada da adamlar var lan. O yüzden.
Ya siktir et oğlum onları ya.
Üç kutu vardı orada o yüzden. Ha, dur.
Ya da öldür gel istiyorsan sen bilirsin.
Şöyle.
Çünkü bende gözükmez ekipman, sende gözükür. Ben aldığım için.
Dur bekle.
Ben etrafı tarıyorum zaten. Sen de o şeyi dene.
Şimdi L bir artı R bir.
Sniper'ın ucuna takıyorsun ya. Ananı sikim herkes gözüktü lan.
Oha.
Kaç saniye gözüküyor?
Ha, iki iki yüz saniye lan.
Tamam. Ama işaretledi kanka hepsini işte. Ben de o işi yapıyorum zaten drone'la beş yüz saat anasını satayım.
Şurada bir tanesi tek başına, vurayım mı onu?
Nerede?
Sağda.
Sağda tek dediğin onun yanında bir adam daha var. İşaretle bakayım.
Ha, gördün mü?
İşaretledin mi?
Evet, A yaptım.
Ha, bakayım onu kimse görebilir mi? Göremez ya.
Dur.
Tamam gördüm.
Adamın nefesi gitti lan. Ben şey yapana kadar.
Gayet de orijinal öldü kanka adam. Ben direkt drone dibine indirdim bakmak için. Kötü saçma sapan ölüyor adamlar diyorum. Gayet de adam gibi öldü amına koyayım.
O, o normal öldü gayet.
Sen o drone muhabbetini bir de şu önümdeki binaya yapsana.
Üç tane kaldı. Bu karşımızdakine mi?
Hemen adam vurdu ya onun yanındaki binaya.
Hemen adam vurdun derken?
Ama senin drone'u kaldırman lazım kanka her türlü.
Niye drone'u kaldırayım oğlum?
Kanka içeride ekipman var ya, alacağımız ekipman. Ben aldığım için bende gözükmüyor ekipman. Ben şimdi adamları işaret
Tamam, ben şimdi nereye doğru atayım?
hemen ikili bina var ya bak drone'un üstüne getirdim ben şu an, gördün mü?
Nereye lan?
Oğlum aha.
Tamam, şu karşıya mı atayım? Baktığım yere mi atayım şu an?
Tam senin baktığın yeri ben nasıl göreyim amına koyayım?
Niye bir kalk bak lan bana. Neredesin sen? Önün, önündeyim.
İkili bina oğlum işte.
Bak şimdi şu tarafa doğru bakıyorum işte. Az önceki adamı vurduğum yere doğru mu atayım?
Heh aynen. Oo çok iyi.
İçeride o dört kişi var.
İçeriği açtı.
İçeride.
M- mavi bir tane kutu olması lazım. Mavi ünlemli.
Mavi kutu gözükmüyor şu an.
Yaklaşınca gözükür ya. Sol üstte de yazabilir pin diye.
Yok, pin min hiçbir şey yazmıyor bende.
Tamam buraya direkt gireceğiz zaten. Şurada iki tane adam kaldı. Onları da işaretleyeyim.
O şurada üç dört tane adam var lan orada.
Ama şuradakiler görünmedi.
Şuradan tepeye çıkalım.
Sen çık tepeye. Ben oraya geleyim. Ha tamam hepsi işaretlendi gerçi. Geliyorum ben de.
Heh,
Sen tepeye çık ben aşağıda bekleyeyim o zaman.
tamam.
Ama güzel bir tepeye çık.
Tamam.
Bu mu tepe amına koyayım?
Oğlum ne var işte.
Kimseyi göremezsin ki oğlum buradan.
Aynen göremedim şu an. Yok şu dışarıda bak iki tane adam var ya bak.
Nerede?
Gördün mü? Gel buraya, gidiyor bir tanesi.
Bak şurada da iki tane var ama tam benim önümde.
Tamam işte oğlum onları diyorum.
Bro o iki taneyi vurman lazım.
Şu sağdakini sağdakini sen al.
Birini işaretlesen. Tamam sağdaki bende.
üç, iki, bir.
Lan o taraf mı?
Ulan senin ben.
Tamam sıkıntı yok, aldım ikisini ben.
Lan şurada bir kutu var. Ha içeride.
O S yazan kutu, o para kutusu. Sen İçeri girdin mi?
İçeride yok. Atladım içeriye ben.
İçeride bir tane kutu çıkması lazım kanka sende.
Yok daha çıkmadı. Şey silah kutusu var silah.
Heh tamam, o silah ekipmanı işte.
Şurada kutu var gel. Ha, gördün mü sen bunu?
Ya bunlar düz kutular. Bir de mavi silah kutusu var.
Tamam aldım onu.
Mavi silah kutusunu aldın mı?
Yok alma şey içeride yani gördüm.
Heh tamam, içeride çıkacak zaten.
Ben içeriye giriyorum o zaman yavaştan.
Gir oğlum, zaten buradakileri osurturuz ya. Ulan ben camdan bakacaktım sen kapıdan ineceksin diye. Burada tek bir tane adam var.
Şu Kamilleri alayım mı ben?
Hangileri?
Şu içeride iki tane Kamil var yan yana.
Tamam ben görüyorum onları. Birini sen birini ben vurayım o zaman.
Tamam işaretlediğimi gördün mü?
Evet. Çabuk vurman lazım ama.
Tam üç. Diğerinde sen vuracaksın işte oğlum.
Tamam.
üç, iki, bir.
Adam çünkü beni görüyordu, o yüzden hızlı vuralım dedim. Kaydı başlattın değil mi sen?
Evet. Aa silahı buldum ha.
Hmm, burada kutu da varmış. Ha, al kutuyu kanka. O ekipman var ya, her normal tabancaya oluyor, A S R'ye oluyor, o şeylere kısa mesafeli. Scorpion oluyor.
Tamam aldım.
Alayını yükseltiyor amına koyayım.
Aldım aldım.
Çatılardaki sniper'lar var.
Aha önünde adam varmış. Neredesin sen?
Yanındayım.
Burada iki tane var. Onları alalım istiyorsan.
Nerede lan?
Hemen önümüzde.
Ha. üç, iki, bir. Tak.
Dur oğlum. Oğlum hangisini vuracağını söylesene. Kardeşim. Niye söylemiyorsun hangisini vuracağını? Ben de seni bekliyorum işaretle diye.
Biraz atraksiyon.
Burada iki sniper var. En sağda bir tane adam var. Binanın dışında. Onu ben bir kes. Onu sen kes istiyorsan ya da ben keseyim fark etmez.
Nerede lan?
Şimdi çıktığımız binanın arka tarafında.
Şu yuvarlaklar şeydi değil mi?
Sivil.
Az kalsın adamın gırtlağını kesecektim.
Onlarda şey çıkmaz lan. Nedir onun adı?
Tam yuvarlak vardı işte.
Gel buraya gel.
Neredesin lan?
Aa adam ön tarafında değil mi? Aynen. Bak burada. Binanın arkasına doğru gidiyor ya.
Nerede? Ha gördüm gördüm.
You know, I could be in my hooch watching.
Ben buraya da gırtlağını bir kesivereyim seni.
Yeah, yeah. Everything is calm on my side.
Uzaktan da güzel gözüküyormuş ha. Abla sussun ya no falan. Şu, şu kutuyu da alalım da bari bir daha buraya gelmeyelim bu tarafa kadar boşu boşuna.
Aynen.
Aha burada da adam varmış lan.
Nerede? Dur gırtlağını keseyim onu.
Önü bize dönük ama. Kes. Aynen. Harika. Harika. Abi sen ne oldun böyle ya? Bizim şu kurbanı da sen kes bari bu sene aman abi.
Sen rahat ol kardeşim. O iş bende direkt. Dışarıda da bir tane kutu var lan herhalde.
Şurada bir... Ha, al işte gördüğün kutuları ya. Ben şurada aa burada da kutu var. Bunu alacağım. Bir de şu çatıda bir tane avuk var.
Dur geliyorum.
Onu bir osurtalım.
Yeah, I hear something.
Değil.
What, what is this?
Nerede görüldün lan?
Bak senin, adam senin sesi duydu zaten dedi. I heard nice dedi. Ses duydum dedi. Adamlar yakınındayken hızlı koşmaya basma kanka. Sesi duyuyorlar.
Seni duydular oğlum, beni duymadılar ki.
Ya Yunus Emre Akpınar yazdı altta.
Ben de senin ismini yazdım.
Video kaydı Allah'tan video kaybı da var amına koyayım.
Ben de sen yazdın.
Ben ş- senin sesi duyunca adam bana baktı direkt. Arkası dönüktü. <laughs> Bir baktı adamla yüz yüze geldik ama. Bu tarafta kutu kalmadı. Şu iki tane tırttan sniper var. Onları da öldürelim çatıdakileri. Yani benim gördüğüm bir de orada kutu var. Başka da yok. Hmm, burada bir de drone'umuz var. Aha bir tane daha adam varmış lan burada. Dur bunu tabancayla öldüreyim. Oo, iyi malzeme çıktı ha.
Aa, çatıdaki dronları, sniperları gördün mü kardeşim?
Ha dedim ya şey diye çatıdakileri diye.
Ha.
Oraya çıkacağım şimdi işte. Bir de çıkış merdiveni bulsam var neler başaracağım. Sen bir şeyler öldürüyorsun galiba. Bir puan muan geliyor.
Bir tanesini aldım.
Ama onlar yan yana gelecekler şimdi.
Yan yana değillerdi.
Gerçi birazdan gelirler de bir şey olmaz ya. Alarma geçse ne olur.
Yoksa beni görecekti çünkü.
Artık göremez. Mavi kutu yok değil mi haritada kanka senin?
Yok.
Mavileri aldım. Ya burada kutu olması lazım şu an benim girdiğim yerde aslında. Benim bana burada çıkmıştı da. O yüzden.
O senin olduğun yerde bir tane kutu var. Yukarıda mı?
Ha, üst katta.
Dur geliyorum.
Binaya girince hemen karşıda bir tane daha kapı var. Hemen karşı en karşı kapıdan gir. Bak gel bu tarafa. Yukarı çık. Soldaki oda. Aa bu tarafta bir tane daha kutu gösteriyor lan. Bir de o burada üç dört tane adam gösteriyor lan. Biz bu taraftakileri öldürmedik mi?
Kutu nerede oğlum burada?
Evet lan burada üç dört tane adam var ya.
Nerede var lan?
Nerede oğlum adam? Yukarıda mı?
He.
Öldü mü?
Yok camdan geçmiyor mermi.
Dur bekle bekle dur. Şimdi
We're clear here. They're gone. I don't know. Keep a lookout. Uh, I don't.
baba, baba bu işin uzmanı ya.
Yaptın mı onun sünnetini?
Yaptım yaptım.
Something made a noise out
Bak yine hızlı koştun.
Yok lan hızlı koşmadım lan.
Adam sesi duydu. Bak adam sesi duyup döndü birden. Oğlum önümden koştun gördüm. Tırrek.
Normal yürüyordum oğlum.
İşte çökerek gideceğim. Ben her yere ondan öyle gidiyorum. Burada kutu vardı. Nerede var? Üst katta mı? Ha, üst katta.
Bilmiyorum ki.
Almadın mı sen?
Yok bir şey görmedim ki ben.
Adam öldürmeye yukarı çıktın. Kutuyu almadın mı amına koyayım?
Adamı kestim geriye indim ben.
Kardeş belli aynen. Adamı kesmişsin. Onu görüyorum. Çatıya nereden çıkıyoruz lan? Böyle bir kat daha yukarı varmış. Burası tamam. Burada adam kalmadı zaten.
Çatıda mıymış kutu?
Yok burada ya.
Bir üst katta mı?
Hı hı. Üçüncü katta. Ben en üst kata çıkacağım. Sen de gel oradan bir dene bakayım şu paraşütü bir daha yapabileceğim mi?
Paraşütü yaptım lan az önce. De yanlış yere.
Ha, dene yine bir daha ya. Ha, buradan deneyemezsin ama. Şey, ha yok denersin denersin varmış yer. Çatıya çıkınca çalıların üstüne çıkıp en tepeye gel. Adam kaldı mı? Kalmadı. Bunlar da Counter'dan kalma taktik. Ananı sikeyim.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Benim gibi düşme kardeşim. Geriye, geriye gel. Bırak kendini. Helal.
Rahat ki.
Bok gibi de suya mı indin lan?
Ne yapayım oğlum o kadar kısa yerden?
Yapacak bir şey yok.
Şu karşıdakilere, şu karşıdakilere saldırmıyor muyuz?
Okey tamam mı? Nerede var kardeşim adam?
İlk indiğimiz yerde şu karşıda vardı ya.
Ha gidelim. Ha bu taraftaydı değil mi? Aynen gidelim oraya.
Ha.
Burası tamam zaten.
Şu ben bir tane şey aldım. Scorpion'u kullanmıyorum daha.
Ne aldın?
yedi altmış iki mermi atan bir tüfek biren diye. Göğüse bile iki tane atsan direkt adam ölüyor.
Allah Allah.
Aynen ya, o bu tüfek çok iyi harbiden. Şu an elimde o var zaten benim. Ya bunu şeyde gördüm ben. YouTube videolarından bu Uptile'ın yerini arıyordum. Ünlemler var ya hani oyunda çıkıyor sürekli.
Ha.
Ünlemler işte şey için. Bu ekipmanların yerini... Oğlum ne yaptın lan?
Direkt kafasına attım.
Ekipmanların yerini gösteriyor. Oo.
Adamı nasıl zıplattım gördün mü?
Vurucu. Kardeşim kanalımızın ismine karar verdik, araba geliyor. Ama arabada da makinalı var ha, ona göre.
Neymiş kanalımızın ismi?
Bence Duka güzel amına koyayım.
Bence de.
Bir tane daha araba geliyor. Oo, doksan bir eldiven.
Aha.
Ne oldu lan? Aa, ünlem var lan orada. Sen neye sıktın lan?
Adama sıktım da. Oğlum onu kaçırmasaydık lan keşke.
Onlar kaçar kanka. O sikel yazıyor çünkü orada.
Uuu.
Uf kardeşim var ya, tam nişancı oldu ha. O sikel patladı mı? Onun içinde adam var.
Neyi pa...
Bak şu an benim yanımda ünlem var, gördün mü?
Uf.
Bu ünlemler işte şey yapıyor. Ekipmanların yerini gösteriyor.
Gel lan buraya, kaçma.
Kim kaçıyor lan?
Bir tanesi saklandı. Drone operatörü herhalde kaçıyor bak o. Gel lan buraya, kafaya taktım seni oğlum. Yarın videoda bunu seyretmeni isterim, tamam mı? Adamın koşu yolunu öyle bir ayarladım ki.
Kardeşim. Hadi rahat ol.
Nokta tık.
Aha silah kamyonu geliyor.
Gidiyor. Gitti.
Yola gitmiş. Ha.
Yalnız arabayı nasıl patlattım gördün değil mi?
Ya onu hiç ben daha önce yapmadım. O S olan arabalarda lavuklar var içinde büyük ihtimalle.
Oğlum içine değil dışına sıktım lan yanlışlıkla herhalde. Ya da artık benzin kutusuna mı denk geldi, ne olduysa.
Ya ben de sıkıyordum, şey oldu kanka işte. Büyük ihtimalle dediğin gibi benzin kutusuna denk geldi. Ben bıraktım sıkmayı da sen sıkmışsın.
İyi saklandı piç.
Ölmedi. Dur bekle bekle. Gırtlağını alacağım onun, gırtlağını.
O zaman ben sağından gideyim, aklı karışsın. Ben kendi sağımdan gidiyorum. O. Ne yapıyorsun lan? mister Fuckbody.
Gırtlağını aldım bunun.
Dur iki dakika şu hemen Birini alalım sana da.
Neyini alacağız?
Biren.
Ha şey diyorsun.
Abi bu silah çok başka ya. Şu benim elimdeki silah.
Dur.
Ne güzel biliyorsun.
O Rail'de çıkıyordu değil mi? Rail'de hangisinde?
Ben Apitail X üç.
Ha. Tamam. Şimdi ne farkı var onun?
Bütün silah bana tak. Yanında şey Reil onun Apitail'in üstüne geldiğin zaman yeşil olarak ekstralarını söylüyor sana. Gördün mü?
Tam değiştirdim. Ne farkı oluyor bunun?
Benim bakmam lazım. Ben de zaten takılı o. Bir dakika. Gir silah. Aptal X üç bak. Horizontal diyor. Dikey geri tepmeyi azaltıyor. Nişan alma süresini azaltıyor.
Ha.
Anladın mı? Şutun dağılması mesela. Merminin sağa sola açılmasını azaltıyor.
Şimdi deniyoruz.
Bu, bu çoğu silaha takılıyor bir de ya.
Güzel. iki yüz yetmiş. Aha. Uça- uçak geliyor lan üstümüze.
Ne oldu? Dur ben hemen çökeyim. Uçak görürse sıçarız biliyorsun.
Çöktüm ben de.
Hatta şu çalıların arasına bile fokus şey yapayım kendime. Kamo yapayım. Heh. Yoksa yine görüyor piç. Kardeşim neredeymiş bu silah? Vektör scope
Uçak geçti üstümüzden.
Dur. beş on iki. Lan yerini hemen bulayım, gidip onu alalım.
Nerede?
altı dakika yirmi altıncı saniyedeymiş. Ya bir tane lavuk var da bu tarz videolar çekiyor. Basit amına koyayım.
Ha.
Timelapse yapmış yan tarafına. Hangi dakikada hangi silah bulduğunu yazmış. Yani haritada yerlerini gösteriyor. Güzel hizmet. Açmış altı yirmi altı. Ben aldım da sana da almamız lazım.
Alalım kanka.
Basit değil. Buradaki miydi lan? Ananı sikeyim, harbiden burada. <laughs>
Nerede lan?
Harbiden zor bir yerde yani. A- Atraksiyon üstünde şimdi sana atraksiyon göstereceğim.
Patlatıyorum, hazır mısın?
Dur gitme bir yere.
Bekliyorum bekliyorum. Seni mi patlatacağım? Seni mi ezeceğim?
Kardeşim nasıl nasıl arabamız?
Kardeşim bununla var ya köye erzak bile götürürüz ha. Oğlum arabayla gidemeyiz oraya.
Yok nasıl ara gaz yapıyorum?
Şimdi şöyle bir kalkayım da bakayım. Kardeşim bu nasıl bir makineymiş ya? Biz biraz... Ona ona. <laughs> Ekipman var mı içinde? İçini boş ver ben arabayı. Dur bakayım. Aynen. İşte şurası. Oraya da zaten botla gidiyoruz.
Bak bak bak. Nasıl drift yapıyorum?
Şekil yapma, ışınlanıyorum, gel yanıma.
Işınlan tamam ışınlan.
Ama hard bir yere gidiyoruz ona göre.
Kardeş sen rahat ol. Bak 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 bak.
Harbi hard.
Kardeşini seyret.
Işınlanıyor lan şu an ben.
Tamam. Nasıl drift yaptığımı da gör yani.
Arabadan in lan, seni çağıramıyorum.
Aa dur lan.
Ya kamyon. Amına koyayım. Adam savaş oyununda kamyon sürüyor ya. Oğlum senin ruhun Euro Truck Simulator. İndin mi?
İndim indim.
Çağıramıyorum.
Ne bileyim oğlum.
Gir çık yaptım kampa. Hı, çağırabiliyorum şimdi, tamam. Geldi mi istek?
Geldi geldi. Biraz çatışma yaşadım da.
Ben girince kampa gir. Ben giriyorum zaten kampa, sen de girersin.
Tamam.
Şu helikopter açılsın. Ta anasının nikahında oraya da şeyle mi gideceğiz? Botla gittim ben zaten.